Merhabalar, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Simay Barlas'ın doğum günü partisinde ortadan kaybolan ünlü çiftin hastaneye kaldırıldığı ortaya çıktı. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Simay Barlas'ın doğum günü partisinin ardından aniden ortadan kaybolması gece boyunca sosyal medyada bir şehir efsanesine dönüştü. Renkli, neşeli ve sürprizlerle dolu kutlamanın ardından Simay Barlas ve sevgilisi Onur Tuna'nın başına ne geldiğine dair sorular akıllara gelmeye başladı. Önce parti bitti, çift eve gitti dedikoduları çıktı. Ardından iletişim kesildi ve yakın arkadaşları sessiz kalarak kafa karışıklığı yarattı. Sonunda, uzun zamandır beklenen gerçek ortaya çıktı. Ünlü çift doğruca hastaneye gitmişti. Geceye Simay Barlas'ın şık kıyafeti ve Onur Tuna'nın her zamanki rahat ve karizmatik tarzı damga vurdu. Düğüne girdikleri andan itibaren herkes, arkadaşlarıyla verdikleri pozlar ve Onur, Simay'ın pastayı keserken ona attığı sevgi dolu bakışlarla büyülendi. Simay'ın yeni mavi ile verdiği pozlar gece boyunca sosyal medyada en çok paylaşılan fotoğraflar arasındaydı. Aile sıcaklığı, aşk kıvılcımı ve kariyer başarıları tek bir karede birleşmiş gibiydi. Ancak daha sonra, dikkatli hayranlar mekanın arka kapısından sessizce ayrılan bir araç fark etti. Basın mensupları çifti görebilmek için ana girişte beklerken, Simay ve Onur başka bir kapıdan çıktıkları iddia edildi. İlginç bir şekilde, genellikle kameralardan kaçınmak yerine soruları açıkça yanıtlamayı tercih eden çift ortalıkta görünmüyordu. Bu durum, aralarında bir sorun mu var ve partide bir sorun mu oldu gibi ısrarcı soruları tetikledi. Simay'ın yakın çevresinden ilerleyen saatlerde sızan bilgiler geceye bambaşka bir boyut kazandırdı. İddiaya göre, parti sırasında bir süredir kendini iyi hissetmeyen Simay,